Şükür ya, okula gideyim en iyisi. Şuradan motoruma bineyim. Okula gideyim. Aa, İlayda mı? Evet İlayda. İlayda.
Efendim ben.
Gel istersen seni okula kadar bırakayım.
Alır.
Tamam gel hadi gidelim.
Hı? Hı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün çok sabah kalktım. Neyse. Şöyle park edeyim. Tamam.
Bir dakikacık pet takas edeceğim.
Günaydın bu arada. Günaydın bu arada.
Günaydın.
Bay bay.
Oo, onu verdim.
Gel hadi İlayda.
Gel.
Gelelim okula. Ben gireyim. Neyse okula geldim ya.
Bir dakikacık beni bekle.
Aa, günaydın öğretmenim. Günaydın. Şöyle sırama geçeyim. Neyse ya şimdi teneffüs. Bugün beden var.
Öğretmenim patenlerimi 2 dakika çıkarabilir miyim?
Tabii ki de üst katta. Belki gösterebilir misin İlayda'ya? Tamam İlayda gel.
Daha yeni gelmişim çünkü.
Evet zaten yeni geldin. Gel İlayda.
Ben neredesin?
Şurada.
Yukarıdayım.
Yukarıda yukarıda. Arkandayım.
Tamam, teşekkürler.
Orada. Rica ederim.
Bir şey değil.
Şuradan bir oturayım ya. Uf, ben bu kıza aşık oldum ya. Üf, neyse.
Heh, tamam.
Ya sen kimsin? Ya çık evim. Ya çık okuldan. Abi.
Ver. Hadi ben
Ah ya. İlayda da gitti tuvalete. Ya ben gerçekten...
geldim.
Ay.
Merhaba. Öğretmenim nereye oturacağım?
Teneffüs zil çaldı. Gideyim. Öğretmen. Öğretmenim. Tamam çocuklar. İçeriye geçin, sıralarınıza oturun. Tamam öğretmenim. <coughs> Çocuklar hadi kitaplarınızı çıkartın. Tamam öğretmenim ben çıkartayım. Çantadan çıkar.
Yok.
Kitap.
Kitabım var ya onunla. Var mı?
Kitaplarını çıkartsın. Of, Evet çocuklar. Bu sorunun cevabı ne? Öğretmenim ben.
Öğretmenim lütfen ben.
Tamam. Belki söyle. Öğretmenim bence A. Doğru. <gasps> Gerçekten mi?
Öğretmenim şimdi de ben söyleyebilir miyim?
Evet. <laughs> Tamam. İkinci soruyu peki İlayda söylesin.
Öğretmenim bence B.
Doğru. Doğru İlayda. Aferin.
Öğretmenim bir tane daha sorabilir miyim?
Bekle şimdi yerlerinizi değiştireceğim. Evet. Berk en öne. <gasps> Ya hocam ya. Uf.
Şu öne, şu benim önüme.
Şuraya bin ya. İlayda. <coughs> Sen de Berk'in yanına geç bakalım.
Kokum geldi.
Sen de Berk'in yanına geç. Çok güzel bir kız. Çok güzel bir kız ya. Çocuklar çıkabilirsiniz. Teneffüs sorusu olan masama gelebilir. Çıkayım şöyle.
Öğretmenim ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii ki.
Dışarıya çıkıp bir şey alma hakkımız var mı? Çok.
Tabii ki. Tabii ki de ama yani çabuk gelme şartıyla.
Tamam.
Ben de gideyim.
Belki gidelim mi beraber?
Şu an çok kritik. Bir saniye. Şu an çok kritik bir sorunun altındayım. Gerçekten çok. Neyse gideyim.
Gidelim mi?
Tabii ki de gidebiliriz.
Hem benim ikili bisikletim var.
Yok yok, benim motorumla daha hızlı olur.
Yok yok.
Yok hayır.
Benim. Hayır hayır öyle.
Benim de.
Ama biraz önce seninle gittik.
Tamam hadi gel. Benim motorum.
Hadi bin.
Benim de bisikletim var.
Göster.
Ya. Sonunda geldim ben.
Berk, alo.
Alo.
Alo Berk, lütfen gelebilir misin? 2 dakika okula kadar. Kitap
Tamam geliyorum.
nerede bulamadım.
Atışı attım. Hemen gitmem gerek. Uf. Şu an çok kritiğim. Şu an çok kritiğim. Şu an çok kritiğim.
Ne?
Ben gideyim şöyle. Şuradan bir saniye geliyorum. Uf ya. Neyse okula gideyim. Uf. Beni almıyorlar okula ya. Küçük şeyler. Neymiş?
Yok.
Neymiş? Ben özel okulda olduğum için o okula giremezmişim. O da yeni geldi. Neyse kitap alacağım. Ah, ya gerçekten ben o kızı çok seviyorum ya. Çok güzel de bir kız.
Alo.
Çok güzeldi bir kız.
Parkın orada buluş.
Alo.
Alo, o şeyde benimle buluşabilir misin?
Ben okuldan çıkamam. Bana öğretmen olmaz dedi. Çıkma bir daha okuldan dedi.
Tamam. Ben hemen şeyimi giyeyim gelirim.
Uf ya. Keşke çıkabilsem. Bir fırsatım olsa. Neyse tuvalete gireyim. Hah, tuvaletten de çıkayım şimdi. Neyse sınıfa gireyim.
Şimdi ayakkabımı çıkarayım bir dakika.
Ders vakti geldi. Ders vakti geldi. Bir pamuk şeker alsam olmaz. Zaten serbest okulda şimdi yemek.
Merhaba öğretmenim, ben geldim.
Öğretmenim. Ay, şükür olsun geldi. Öğretmenim ye... Hayır Berk, çabuk dışarıda onu. Yo. Niye hep böyle oluyor? Niye hep ben dışarıda yiyen oluyorum ya?
Öğretmenim artık derse başlayabilir miyiz?
Ah. Evet çocuklar, hadi herkes kitaplarını çıkartsın.
Peki.
İlaydacığım sana da verdim ben kitabını. Aa, gelemiyorum.
Benim vardı.
Şöyle oldu. Ah, ben de kitabımı.
Ya nasıl tutacağım?
Öyle. Öyle oluyor. Öyle bir tek. Oh. Bir saat sonra. Ah, artık çıkalım. Çıkabilir miyiz öğretmenim? Evet çocuklar.
Öğretmenim bir şey soracağım. Ben bugün biraz
Söyle Elif. Ay söyle canım benim. Uf ya, çıkayım ben de.
İlayda. Öğretmenim size bir şey soracağım. Benim çıkış dolaşma yarışım var.
Söyle.
Şeyle neydi o? Buz pateniyle.
Uf ya, ne konuşuyorlar?
Beni izlemeye gelir misiniz?
Üzgünüm canım benim. Benim de işlerim var. Bugün sınav olacaksınız.
Peki öğretmenim, sınavda ne olsa çok yakın.
Uf ya, bunlar ne ya? Peki hadi çık canım benim.
Biraz antrenman yapayım.
Berk'cim seninle bir şey konuşabilir miyim? Tabii öğretmenim, buyurun. Berk'cim anneniz söyledi de. Annen söyledi. Komşunuza gidecekmişsiniz. Annen cenaze etmiş. Tamam öğretmenim. Ben de öğretmenler odasına çıkıyorum. Bir şey olursa söyleyebilirsin. Tamam öğretmenim.
Yarın şey ödemeler burada. Tamam.
Yarın 18
Canım benim söylersin sonra babana sen, tamam mı? Tamam öğretmenim, tamam. Bir şey olursa söylerim sana. Tamam. Ben gidiyorum öğretmenler odasına. İlayda, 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 İlayda.
Bugün çalışmam var benim. Lütfen birazcık çalışmam gerek. Bak şimdi burada dönmeme.
Peki.
Bak şimdi buradan aşağı doğru atlayacağım.
Uf yok. Ben şimdi ne yapsam?
Neyse birazcık yukarıda merdiven yarışması olacaktı. Orada da birazcık gideyim. Neyse azıcık dinleneyim ki. Zıplamam artık böyle dönmekle. Uy, hey. Tamam artık antima. Öğretmenim akşam oldu.
Bekle, hayır, akşam olmadı oyuncuktan.
Hı.
Tamam atla. Bekle, çıkart. Şu an atladın değil mi? Tamam ben de geldim. Ne oldu be bana? Heh, tamam bekle. Oldu şükür. Ne yapacaktık?
Ev.
Ha, bir sen benim evime gelecekti. Burası. Burası olsun benim evim.
Ya aynı.
Hı?
Aynı.
Hayır, değiştirdim.
Hani.
İnternet yok çok.
Heh.
Bekle, girme daha. Gel motora. Baştan. Bu olmadan lütfen. Geri git. Şükür.
Ya gene buk oldu.
Niye bu?
Ha tamam ya önerim ya. Hadi gelmişiz.
Tamam.
Ben girdim ben. Hayır. Hayır. Hem burası da çok güzel bir yatakmış.
Aslında burası benim odam.
Ama burası kız.
Sana bir şey açıklamak istiyorum.
Ne?
Şuraya oturur musun? Ben de şuraya oturayım.
Bu zamandan beri ben seni çok seviyorum. Gerçekten.
Bana ben de fark ettim ama bu yaşta tabii ki de evlenilmez.
Neyse ben seni çok seviyorum. Gel.
Lütfen burası benim odam olsun ama.
Hadi ya gel. Tam artık aynı evde yaşayacağız zaten.
Senin odan neresi oldu?
İşte şimdi seni attım.
Neden kendine bir oda yapacaksın?
Şimdi arkadaşlar şu an bu hikayenin devam etmesi için bu videoya tamı tamına 5 like gelmesi gerek. Eğer ki 5 like gelirse bu hikayeye devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu videoda asıl amacım arkadaşlar Besire ile böyle hikayeler çekeceğiz artık.
Yok.
Değil mi Besire? Şu an Besire de konuşsun istiyorum ben. Değil mi Besire? Besire konuşsana kız. Kız bağlantı mı koptu? Besire. Konuş. Konuş. Ne oluyor? Konuşsana. Konuş. Arkadaşlar konuşmuyor gıcıklığına. Neyse hadi bay bay.